Aramızda yaşayan süper insanlar var mı? Genetik bir mutasyon sonucu veya çevresel faktörlerden sonra fiziksel değişim yaşayanlar süper güç kazanmış olabilirler mi? Evet. Bunu iki farklı kategoride açıklayabiliriz. Ben ikincisiyle başlayacağım çünkü birincisi biraz sıkıcı gelebilir. 2. Sonradan kazanılmış değişimler. Süper insanlar var mı? Evet. Bazı insanlar sonradan fiziksel ya da bilişsel sınırlarının çok ötesine geçebiliyorlar. Bunlar doğrudan süper güç olmasa da insan doğasının sınırlarını zorluyorlar. İstisnai hafıza. Savant sendromu. Beyin travması sonrası bazı kişiler olağanüstü matematiksel veya sanatsal beceriler geliştirebiliyor. Örneğin Daniel Tammet. Olağanüstü zihinsel yetenekleri ve otobiyografik eserleriyle tanınan İngiliz bir yazar ve dahidir. Kendisi Asperger sendromu ve Savant sendromuna sahip bir birey olarak öne çıkıyor. Bu durumlar onun dünyayı çok farklı bir şekilde algılamasına ve insanüstü kabul edilebilecek yetenekler sergilemesine olanak tanıyor. En önemli özellikleri ve başarıları sinestezi. Tammet'in en dikkat çekici özelliği nadir görülen bir nörolojik durum olan sinesteziye sahip olmasıdır. Bu onun sayıları, harfleri ve kelimeleri renkler, şekiller, dokular ve duygularla ilişkilendirerek görmesini sağlıyor. Örneğin bir sayıyı yuvarlak veya mavi, diğerini kaba ve kırmızı olarak tanımlayabilir. Bu özellik büyük hesaplamaları zihinsel olarak yapmasını ve hafıza yeteneğini artırmasını sağlar. Pi rekoru. Tammet pi sayısının basamaklarını ezberleme konusunda Avrupa rekorunun sahibidir. 2004 yılında tam 22.514 basamağı ezberden söyleyerek bu rekoru kırmıştır. Bu olayın tamamı yaklaşık 5 saat sürmüştür. Ve dil yeteneği. Dilleri inanılmaz bir hızla öğrenme yeteneği vardır. Bir haftada İzlandaca gibi karmaşık bir dili öğrenip bir televizyon programında kullanabilmesi onun dilsel dehasının bir göstergesiydi. Toplamda ondan fazla dil bildiği biliniyor. Eserleri ve hayatı. Daniel Tammet deneyimlerini ve dünya görüşünü anlatan birçok kitap yazmıştır. En bilinen eseri Mavi Bir Günde Doğmuştu. Born on a Blue Day adlı biyografik kitabıdır. Bu kitapta Asperger ve Savant sendromuyla nasıl yaşadığını, çocukluğunu, sayı ve kelimelerle olan eşsiz ilişkisini samimi bir şekilde dile getirir. Bu eser, dünya genelinde en çok satanlar arasına girmiş ve birçok dile çevrilmiştir. The Boy with the Incredible Brain, İnanılmaz Beyinli Çocuk isimli ödüllü bir belgesele de konu olmuştur. Daniel Tammet bugün yazar, konuşmacı ve çevirmen olarak hayatına devam ediyor. O, otizm spektrumundaki bireylerin yeteneklerini ve farklılıklarını dünyaya gösteren önemli bir figür olarak kabul edilir.
Yıldırım çarpması sonucu değişimler. Kimi insanlar yıldırım çarptıktan sonra müzik yetenekleri, hafıza veya kişilik değişiklikleri yaşadıklarını söylemişler. Tony Cicoria. Ortopedi cerrahı olan Cicoria, yıldırım çarptıktan sonra daha önce hiç piyano çalmamasına rağmen klasik piyano müziğine karşı yoğun bir ilgi duymaya başladı. Kısa sürede virtüöz seviyesine yakın bir yetenekle piyano çalmaya başladı. Bu, sonradan kazanılan Savant sendromunun en çarpıcı örneklerinden biri olarak kabul edilir. Savant sendromu. Savant sendromu zihinsel veya gelişimsel yetersizlikleri olan bireylerde nadiren görülen, belirli bir alanda olağanüstü yeteneklere sahip olma durumudur. Bu bireylerin genel zeka seviyeleri ortalamanın altında olsa da, müzik, matematik, sanat veya hafıza gibi tek bir alanda inanılmaz bir deha gösterebilirler. Bu durum deha adaları olarak da adlandırılır. Savant sendromunun belirtileri ve özellikleri. Savant sendromu genellikle otizm spektrum bozukluğu (OSB) ile ilişkilendirilir. Ancak her savant otistik değildir ve her otistik birey savant yeteneklerine de sahip değildir. Savant yetenekleri genelde şunlardır: Matematiksel yetenekler, karmaşık hesaplamaları zihinden inanılmaz bir hızla yapabilme ve hafıza, ansiklopedik bilgilere, tarihsel olaylara veya sayılara dair olağanüstü bir hafızaya sahip olma, ayrıntılı ve gerçekçi resimler çizebilme veya müzik aletlerini bir eğitim almadan ustalıkla çalabilme, takvimleri hesaplama, haftanın hangi gününe denk geldiğini veya belirli bir tarihin ne zaman olduğunu anında söyleyebilme yeteneği, birçok dili kısa bir sürede öğrenme veya konuşma. Savant sendromunun kesin nedeni tam olarak bilinememektedir. Ancak bazı teoriler ve gözlemler bulunmaktadır. Nörolojik farklılıklar. Beynin bazı bölgelerindeki hasarlar veya farklı gelişim süreçleri bu yeteneklerin ortaya çıkmasına sebep olabilir. Beynin bir alandaki işlev bozukluğunun diğer bir alandaki yeteneği tetiklediği düşünülmektedir. Bazı durumlarda genetik faktörlerin rol oynayabileceği öne sürülmüştür. Çok nadir olarak beyin hasarı veya bir travma sonrasında daha önce bu yeteneklere sahip olmayan kişilerde savant özellikleri ortaya çıkabilir. Savant sendromu olan bireylerin bu yetenekleri genellikle sosyal ve iletişim becerilerindeki zorluklarla birlikte görülür. Bu nedenle Savant sendromunun yönetimi hem bu özel yeteneklerin geliştirilmesini hem de sosyal uyumun artırılmasını hedefleyen özel eğitim programları içerir. Yıldırım çarpması, insan vücudu üzerinde inanılmaz derecede yüksek voltajlı bir elektrik akımı yaratarak ciddi fiziksel ve nörolojik hasarlara sebep olur. Bu travma hayatta kalan bazı insanlarda şaşırtıcı ve bilimsel olarak tam açıklanamayan değişimlere yol açabilir. Bu durumlarda genellikle edinsel savant sendromu veya kişilik veya davranışsal değişiklikler ortaya çıkabilir. Yıldırım çarpmasından sonra ortaya çıkan değişimler genellikle nadir ve bireysel vakalar olarak rapor edilir.
Elektromanyetik algı. Bazı vakalarda yıldırım çarpması sonrası kişilerin elektromanyetik alanları algılamaya başladıkları iddia edilmiştir. Bu kişiler elektrikli cihazların veya elektrik hatlarının yakınında karıncalanma hissi veya artan bir farkındalık yaşayabilirler. Kişilik ve davranış değişiklikleri. Yıldırım çarpması beyindeki sinirsel yolların zarar görmesi nedeniyle kalıcı kişilik değişikliklerine yol açabilir. Örneğin, önceden dışa dönük ve sosyal olan bir kişi içe kapanık hale gelebilir veya tam tersi durumlarda yaşanabilir. Ayrıca olaydan sonra fırtına ve gök gürültüsü fobisi, brontofobi gibi yeni korkuların ortaya çıkması da sıkça rastlanan bir durumdur. Bu değişimlerin olası sebepleri şunlardır. Yıldırım çarpması sonrası yaşanan bu olağanüstü değişimlerin ardındaki bilimsel nedenler henüz tam olarak aydınlatılamamıştır. Ancak çeşitli teoriler öne sürülmektedir. Nörolojik hasar ve yeniden yapılanma. Yıldırımın neden olduğu yüksek voltaj, beyindeki sinir hücrelerini ve sinir yollarını hasara uğratır. Bazı teorilere göre bu hasar beynin normalde aktif olmayan veya baskılanan kısımlarının aktive olmasına yol açabilir. Bu da daha önce kullanılmayan yeteneklerin ortaya çıkmasına sebep olur. Beyin sapı ve lob hasarı. Beynin özellikle frontal ve temporal lobları, kişilik, hafıza ve yaratıcılık gibi işlevlerden sorumludur. Yıldırım çarpmasının bu bölgelerde hasar yaratması, bilişsel ve davranışsal değişimlere zemin hazırlayabilir. Sinir sisteminin aşırı yüklenmesi. Yıldırımın vücuttan geçerken sinir sistemine uyguladığı aşırı yük, sinir hücrelerinin kimyasal dengesini bozarak kalıcı işlevsel değişikliklere sebep olabilir. Bu durum özellikle Savant sendromunda olduğu gibi beynin belirli bir alanındaki yetenekleri güçlendirebilirken diğer alanlarda zayıflamaya sebep olabilir. İrade gücüyle bedeni değiştirenler. Wim Hof gibi bireyler meditasyon veya nefes teknikleriyle bağışıklık sistemlerini ve sıcaklık toleranslarını olağanüstü düzeylere çekebiliyorlar. Wim Hof, buz adam lakabıyla tanınan Hollandalı bir ekstrem sporcu ve motivasyonel bir konuşmacıdır. Aşırı soğuklara karşı gösterdiği inanılmaz dayanıklılık ve kendi geliştirdiği metotlarla ün kazanmıştır. Hof, insan vücudunun otonom sinir sistemini ve bağışıklık sistemini bilinçli bir şekilde kontrol edebileceğini iddia ediyor. Wim Hof'un soğuğa olan ilgisi 17 yaşında Amsterdam'da buzlu bir gölete girmesiyle başladı. Bu deneyimden sonra soğuğu hayatının merkezine koydu ve kendi tekniklerini geliştirerek inanılmaz rekorlara imza attı. Toplamda 20'den fazla Guinness Dünya Rekoru kıran Hof'un en bilinen başarılarından biri buzla dolu bir tankta 1 saat 53 dakika kalmasıdır.
2007'de sadece şort ve ayakkabı giyerek Everest Dağı'nın ölüm bölgesi adı verilen, normalde oksijen desteği olmadan hayatta kalmanın imkansız olduğu bir bölgeye tırmanmayı başarmıştır. Çıplak ayakla Kuzey Kutup Dairesi'nde bir yarım maraton koştu ve Namib çölünde hiç su içmeden bir maraton tamamladı. Wim Hof metodu 3 temel bileşenden oluşuyor ve kişinin zihinsel, fiziksel sağlığını iyileştirmeyi amaçlıyor. Bunlardan biri nefes teknikleri. Bu teknik kontrollü hiperventilasyon ve ardından nefesi tutma döngülerini oluşturur. Temel amaç, vücuttaki oksijen seviyesini artırıp karbondioksit seviyesini düşürmektir. Soğuk terapisi. Soğuk duşlar veya buz banyoları yoluyla vücudunu kontrollü bir şekilde soğuğa maruz bırakmayı içerir. Bu kalp damar sağlığını güçlendirmeye, kahverengi yağ dokusunu artırmaya ve bağışıklık sistemini desteklemeye yardımcı olur. Kararlılık, commitment. Bu metodun en önemli bileşenlerinden biridir. Uygulamanın düzenli ve disiplinli bir şekilde devam etmesini sağlayarak zihin-beden bağlantısını güçlendirir ve kişinin zorluklar karşısındaki iradesini geliştirir. Peki bilimsel yaklaşımlar ve tartışmalar nelerdir? Wim Hof yeteneklerini bilimsel olarak kanıtlamak için birçok araştırmaya gönüllü oldu. Özellikle Hollanda'daki Radboud Üniversitesi Tıp Merkezi'nde yapılan bir çalışmada Hof'un ve metodunu uygulayan bir grubun bakteri enjekte edildiğinde bağışıklık sistemlerini bilinçli olarak harekete geçirebildiği ve iltihaplanma tepkisini azalttığı gözlemlendi. Bu durum bilim insanları tarafından otonom sinir sisteminin ve doğuştan gelen bağışıklık tepkisinin isteyerek kontrol edilebileceği yönünde bir kanıt olarak değerlendirildi. Ancak bazı bilim insanları bu metodun herkes için güvenli olmadığını, ciddi sağlık sorunları olan kişilerin uygulamaması gerektiğini belirtiyor. Özellikle kalp damar rahatsızlığı olanlar veya hamile olan kişilerin bu metodu denemeden önce mutlaka bir doktora danışması öneriliyor. Wim Hof, insanların kendi içsel güçlerini keşfetmelerine ve doğal çevrenin bir parçası olarak bağışıklık sistemlerini güçlendirmelerine yardımcı olmayı hedefliyor. Onun hikayesi, insan vücudunun ve zihin sınırlarının sanıldığından çok daha geniş olabileceğini gösteriyor. Doğuştan ağrıya duyarsızlık. SCN9A mutasyonu. İnsan vücudundaki sinir hücrelerinin elektriksel sinyalleri iletmesinden sorumlu olan SCN9A geninde meydana gelen genetik bir değişikliktir.
Bu gen, özellikle ağrı sinyallerinin beyne iletilmesinde kritik rol oynar. NAV 1.7 adı verilen bu sodyum kanalını kodlar. Mutasyonun türüne bağlı olarak bu kanalın işlevi ya aşırı aktif hale gelir ya da tamamen kaybolur. Bu mutasyon kişide iki zıt ucu temsil eden nadir genetik hastalıklara yol açabilir. Doğuştan ağrıya duyarsızlık, Congenital Insensitivity to Pain, CIP. Bu SCN9A genindeki mutasyonun NAV 1.7 kanalı işlevsiz hale getirmesiyle ortaya çıkar. Kanal çalışmadığı için ağrı sinyalleri sinir sistemi boyunca iletilemez. Bu durum bireyin fiziksel acıyı hiç hissetmemesine sebep olabilir. Ağrılı paroksismal, eritromiyalji ve diğer ağrı sendromları. Bu durumlarsa SCN9A genindeki mutasyonun NAV 1.7 kanalını aşırı aktif hale getirilmesiyle oluşur. Bu sinir hücrelerinin aşırı uyarılabilir olmasına ve kişinin en ufak bir acıya bile çok şiddetli ağrı tepkisi vermesine sebep olur. SCN9A mutasyonuna sahip olanların yaşadığı zorluklar, bu mutasyonun yol açtığı genetik durumlar, her biri kendi içinde ciddi zorluklar barındırır. Ağrıya duyarsızlık, CIP. Bunu yaşayanların zorlukları da şunlardır. Fiziksel yaralanmalar. En büyük zorluk ağrı gibi hayati bir uyarıcının olmamasıdır. Bu kişiler yanık, kırık, kesik veya enfeksiyon gibi ciddi yaralanmaların farkına varmazlar. Ağrı hissetmedikleri için vücutlarına zarar verecek davranışlardan kaçınmayı öğrenemezler. Çocukluk çağında bu durum dil ısırmaktan veya eklemleri aşırı bükmekten kaynaklanan yaralanmalara yol açabilir. Erken tanı ve tedavi zorluğu. Ağrı bir hastalığın veya yaralanmanın ilk ve en önemli belirtisidir. CIP'li bireylerde bu alarm sistemi çalışmadığından bir apandisit gibi iç organ sorunları, enfeksiyonlar veya iç kanamalar gibi durumlarda çok geç fark edilebilir. Bu da ciddi sağlık riskleri oluşturur. Sosyal izolasyon. Normal bir insan için ağrı, empati ve sosyal bağ kurmada önemli bir rol oynar. Bu duygunun eksikliği, kişinin çevresindekiler tarafından tam olarak anlaşılamamasına ve sosyal olarak dışlanmasına sebep olabilir. Kronik ağrı sendromları yaşayanların zorlukları ise şöyle. Sürekli ve şiddetli bir ağrı. Bu kişilerde en küçük dokunuş bile dayanılmaz bir acıya sebep olabilir. Ağrı genellikle bacaklarda, kollarda veya tüm vücutta yanma hissi, elektrik çarpması veya sızlama şeklinde kendini gösterebilir. Günlük yaşamda kısıtlamalara sebep olur. Kronik ağrı kişilerin normal hayatlarını sürdürmelerini neredeyse imkansız hale getirir. Yürümek, oturmak, hatta giyinmek gibi sıradan aktiviteler bile dayanılmaz olabilir. Bu durum iş hayatını, sosyal ilişkilerini ve genel yaşam kalitesini derinden etkiler. Tedaviye direnç.
Bu tip ağrılar standart ağrı kesicilere genellikle yanıt vermezler. Bu da hastaların sürekli olarak daha güçlü ilaçlar arayışına gitmesine veya alternatif tedavi yöntemlerine yönelmesine sebep olur. Tedavi sürecinin belirsizliği psikolojik olarak da büyük bir baskı yaratır. Hipertimezi. Hipertimezi bir kişinin geçmişindeki olayları, anıları ve deneyimleri olağanüstü ayrıntılı doğru bir şekilde hatırlamasına sebep olur. Nadir bir bilişsel durumdur. Bu duruma sahip olan kişiler üstün otobiyografik hafıza olarak da bilinen bir yeteneğe sahiptir. Tipik olarak bu kişiler hayatlarının herhangi bir gününü, o gün ne yaptıklarını, ne giydiklerini, havanın nasıl olduğunu ve hatta o gün ne hissettiklerini bile hatırlayabilirler. Hipertimezinin avantajları şunlardır. Olağanüstü detaylı anılar. Bu kişiler hayatlarının her anını adeta bir film gibi izlerler. Hem de net bir şekilde. Bu geçmiş deneyimlerden ders çıkarmalarını ve olaylar arasındaki ilişkileri kolayca kurmalarını sağlar. Öğrenme ve bilgi depolama. Bilgi birikimi ve öğrenme süreçleri bu durumdan çok olumlu bir şekilde etkilenir. Geçmişte öğrendikleri bilgileri veya okudukları kitapları neredeyse hiç unutmadıkları için bu onların kariyerlerinde veya akademik hayatlarında büyük bir avantaj sağlayabilir. Sosyal bağlantılar. Eski arkadaşlarının veya akrabalarının doğum günlerini, önemli anılarını ve paylaştıkları özel hikayeleri kolayca hatırlayabilirler. Bu sosyal ilişkilerini güçlendirebilir ve insanlar arasında derin bağlar kurmalarına yardımcı olabilir. Hipertimezinin dezavantajları da vardır. Geçmişten kaçamama. Hayatın tüm anılarını, iyi ve kötü dahil olmak üzere canlı bir şekilde hatırlamak bazen büyük bir yük olabilir. Özellikle travmatik veya utanç verici olaylar tekrar tekrar zihninde canlanabilir. Bu da duygusal olarak zorlayıcı bir durum yaratabilir. Günü yaşayamama. Sürekli geçmişi hatırlamak kişinin şimdiki ana odaklanmasını zorlaştırabilir. Birçok psikolojik bozukluğu da beraberinde getirir. Günlük yaşamda basit kararlar verirken bile geçmiş deneyimlerin etkisinde kalma eğilimi gösterebilirler. Detaylarda kaybolma. Normal bir insanın beyni gereksiz bilgileri süzgeçten geçirirken, hipertimeziye sahip olanlar bu gereksiz bilgileri de depolarlar. Bu düşünce süreçlerinin yavaşlamasına ve zihnin sürekli bir bilinç karmaşası içinde olmasına sebep olur. Empati ve anlayış sorunları. Çoğu insan geçmişteki olayları kısmen ve bulanık hatırlar. Hipertimeziye sahip bir kişi ise karşı tarafın bir olayı neden tam olarak hatırlayamadığını anlamakta zorlanabilir. Bu da iletişimde bazı sorunlara yol açabilir. Hipertimezi bir süper güç olarak görünse de bu durumun günlük yaşamda getirdiği zorluklar ve duygusal yükler göz ardı edilmemelidir.
Bilim dünyası bu nadir bilişsel durumun hem getirdiği potansiyelleri hem de yarattığı zorlukları daha iyi anlamak için çalışmalara devam etmelidir. Önce ikinci kısmı açıkladık, şimdi de gelelim birinci kısma. Genetik mutasyonla doğan farklı insanlar. Evet, böyle insanlar da var. İnsan genomu sürekli küçük mutasyonlara uğruyor. Bunların çoğu nötrdür. Bazıları hastalıklara sebep olur. Bazıları ise avantajlı olabilir. İşte size birkaç örnek. Laktaz persistansı. Yani sütü sindirme yetisi. İnsanların çoğu yetişkinlikte sütü sindiremezler. Ama bazı toplumlarda genetik mutasyonla bu yeti korunmuştur. Bu bir tür gelişimsel süper güç sayılabilir. CCR5 delta 32 mutasyonu. Yani HIV'ye bağışıklık. Bu genetik mutasyon HIV'nin hücreye girişini engelliyor. Taşıyıcıları virüse karşı doğal bağışıklığa sahip. Myostatin gen mutasyonu. Aşırı kas gelişimi. Kulağa güzel gelse de birçok dezavantajı var. İnternette dolaşan kaslı inekleri, kaslı fareleri görmüşsünüzdür. Bu geni bozulmuş kişilerde kas büyümesi kontrolsüzce artar. Az sayıda kişide tespit edilmiştir. Çocukluk zamanlarında süper güçlü gibi görünürler. EPAS 1 geni. Yüksek rakımda yaşayabilme. Tibetli halklarda bulunan bu genetik değişiklik, düşük oksijen ortamlarında olağanüstü yaşam becerisi sağlar. Peki, süper güç tanımı neyi içerir? Bazen toplum normlarının dışındaki her şey süper güç olarak algılanabilir. Örnek olarak, 5 dili aynı anda konuşabilen bir çocuk, beyni hasar gördükten sonra piyano virtüözü olan bir adam, ağrıyı hiç hissetmeyen insanlar, yani SCN9A mutasyonu, tüm hayatını görsel hafızasında video gibi saklayan insanlar, yani hipertimezi. Bunlar bilimin tanımlayabildiği üstünlükler. Ama biz bunları ancak fark ettiğimizde süper sayıyoruz. Belki çevrende şu an senin normal sandığın ama istatistiksel olarak çok az görülen bir kapasiteye sahip olan biri vardır. Bilimin henüz açıklayamadığı değişimler. İşte bu kısmı gizemli. Travma sonrası ani aydınlanma yaşayanlar, bilinç değişimiyle kolektif bilgiye erişim yaşadığını söyleyenler, enerji alanlarıyla iyileştirme yapan şifacılar. Tabii bu henüz bilim dışı sayılıyor.
Kuantum bilinç teorileri ya da holografik evren modelleri gibi teoriler, ileride bu tür durumları daha iyi açıklayabilecekler. Sonuç olarak, genetik veya yaşamsal deneyimlerde süper güç gibi görünebilecek farklılıklara sahip insanlar var. Bilim bunların çoğunu açıklamaya başlasa da hala açıklanamayan birçok olağan dışı örnek bulunuyor. Belki de süper güç, bazılarımızın içindeki potansiyelin sıra dışı bir şekilde açığa çıkmasıdır.